U on yedi Dünya Şampiyonası otuz bir Temmuz'da Başakşehir Kayaşehir İstanbul'da başlayacak. Serbest güreş milli takımımız antrenmanını bitirdi. Şampiyonaya hazırlanıyor. Biraz sonra da e, Grekoromen U on yedi güreş milli takımı antrenmanı başlayacak. Kendine başarılar diliyoruz. Ben Ata Karatas Sarıyer'den. Mersinli Ahmet Kamp Tesisine selamlar, saygılar. İnşallah başarılı, güzel bir netice elde ederiz. Evet. Hocalarımızla şöyle bir gezelim. Salonda yenilendi. Altı mindere çıktı. Biraz sonra Grekoromen Güreş Milli Takımı da son antrenmanlarından bir tanesine başlayacak. Evet, çekimimize burada son veriyoruz.